Merhaba arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi Skibidi Tuvalet bölüm. Şurada bakın 52. bölüm var. Bugün hem onun incelemelerini hem de 52. bölümden 53. bölümler teorilerini yapacağız. İlk başta bu normal izleyeceğiz. Tabii ki ben izledim ama yine de sizin için normal bir izleme yapalım. Arkadaşlar bu arada ben göremezsem siz yorumlara yazın. Abi çıktı çıktı diye bazen uyuyakalıyor. Market falan geliyor. Bakın burada ilk işte bir normal izleyelim. Ondan sonra ilk başta bir normal izleyelim arkadaşlar.
Bu olayın sonunu kimse kestiremez.
Orada kamera Titan var.
Buna bir son vermemiz gerekiyor.
Görüyorsunuz. Burada kamera adamlar var.
Aynı cümleleri ben size söylemiştim Tuncay Bey. Siz o an bir şey yapamayacağınızı söylemiştiniz.
Siz demiştim. Şu da
Şimdi ben size konuyla ilgileneceğimi söyleyeceğim.
ya, bakın burada gibi tuvaletler geliyor.
Ama bu konu maalesef bütün çabalarımıza rağmen Polat Alemdar'ın anlaşılmaz ve uzlaşmaz tutumu yüzünden bu noktalara kadar geldi.
Pompalarla değişik bir tuvalet ve kamera adam saldırıyor. Bakın bu çok güçlü bir kamera adammış gerçekten de.
Bunun tüm sorumlusu kendisidir.
Bak tat tat diye vuruyor.
Bu zincirleme kaza gibi ilerleyecek.
Çok güzel bir bölümdü. Şimdi arkadaşlar gelelim gizemlere.
Polat Alemdar'ın bu fark ettiğiniz tavrı devam ederse
Birinci gizem.
sizin kaybınız çok büyük olur.
Burada gizemli değil aslında bu. Burada bir tane kamera adamımızın durumda her yer yanmış.
Vallahi kaybetmekten korktuğu çok şey var.
Bu eskimiş püskürmüş arabalar var. Bizi kesen büyük ihtimalle arkadaşlar bir şey de söyleyeyim size.
Kaybetmekten korkacağı bir tek şey var.
Bak bizi kesen net bu. Bakın net bu. Bakın net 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 bu.
Ben ne bileceğim yağmur Aç meteorolojiyi sor.
Arkadaşlar bence bu net bu kesti bizi. Elimiz. Bakın burada. Bakın orada arka bakın.
Şaşırdım.
Şuraya dikkatli bak.
İnsan gibi soru sordum. Senin fotoğrafını çektim makineye.
Bak.
Ama vesikalık.
Görüyor musun?
Belgemi çıkmasın yok.
Görüyor musun arkadaşlar? Burada bir şey var bak. Buraya dikkatli bak.
Olur.
İşte bu kamera adamların yeni TV menü olabilir.
Bana bak. Sen de
İşte orada bir adam çıkıyor görüyorsunuz. Burada bir adam çıkıyor. Bu yok. Burada bu anam adam çıkıyor. Onu, bakın. Bir de şuraya dikkatli bakın. Aslında bu mu? Bu mu sanıyorsun? Bir dakika. Geriye alalım bir. Lan lan. Şu video durdu. Ben ilerlettim. Geri. Üf. Ya, arkadaşlar bir dakika, gizemleri anlatamadım bir türlü.
Sesimize kadar üstünüzdeyiz.
Ama bakın arkadaşlar.
İstediğin fotoğrafı çek.
Bakın arkadaşlar. Bizi kesen buydu zaten. Bakın şurasında bir şey var. Şu bakın. Şuradan geliyor ama kanatı vardı o gelen kişinin. Bakın o gelen kişinin kanatı vardı. Burada bakın bir de tipine bakın.
Bu onun
Burada bir de tipine bakın. Arkadaşlar tipi çok kötü olmuş oluyor.
Ne cevap vereceksiniz? Şimdi Tataroğulları ile boğuşup duruyor.
Bakın bir de nerede gizem bir tane gizem kuşu öyle.
Tataroğulları yerse bir cevabı bulunuyor.
Burada kameradan geliyor bir dakika.
O Tataroğlu yerse
Bir dakika. Şu zaten biliyorsunuz giden.
Ben bu adamları sevdim Fikret.
Ama işte şu ne?
Benim 30 yılda yiyemediğim Tataroğlu'nu yemek
Şimdi şu ne? İşte belki o yeni izleyen bir TV Man olabilir.
İki günde sana bile ezberletmişler.
Kapışmayı izliyormuş olabilir. O şu an kapışmayı izliyormuş olabilir.
Ben o manada söylemedim abi. İşte ben sana o manada söylüyorum Fikret.
Bakın zaten orada bir şey çıkıyor. Bak kocaman bak TV Man'e çok benziyor.
Polat Alemdar'la anlaşıp uzlaşacaksınız.
Ama kafası bakın aşağıda. Kafası da aşağıda.
En yakın zamanda da bizzat danışmanım.
Niye çıkıyor videoda?
Abi, adamın sağ solu belli değil.
Işık değil arkadaşlar tabii ki de.
Adam deli. Deli değil Fikret.
Hep o ışıkmış arkadaşlar.
Delikanlı. Ben delikanlı adamı severim.
Şimdi arkadaşlar var ki iki tane helikopter geliyor buradan. Kamera adamların yeni ürettiği helikopter.
Beni emretmişsiniz efendim. Gel bakalım Hüseyin. Otur.
Bakın. Bir dakika gizem arıyorum şu an.
Polat nasıl?
Şuralarda bir yerde kamera titan olması.
İyi. İyi efendim.
Şu G-Man olması lazım. G-Man yoktur.
Tataroğullarıyla başı beladaymış.
Yaklaşık geriye söylüyorum tam falan fark etmedim de.
Malumunuz
Dur, ama izi var arkadaşlar.
İşler biraz karışık.
Bakın diyor ki burada Rikes.
Halil İbrahim Kamar'ı nerede tutuyorsun?
Rikes. Gelin Google'a atarım. Rikes ne demek acaba?
Güvenlik sağlıkta.
İnşallah bir önceki gibi de tuvalet videomdaki gibi olmaz.
Hüseyin. Hepiniz Beşiktaş'ta
Olursa ağlayacağım.
Bugün İbrahim
Arkadaşlar kaç video oldu acaba?
yarın İbrahim marifetini
Şimdi Rikes'te
ve devletin kurumunu yıpratacaklar. Buna müsaade etmeyeceğiz değil mi evladım?
Rikas. Ne demek?
Polat Alemdar'ın haberi var mı konudan efendim?
Rikas ne demek?
Olacak evladım.
Zengin demek.
Olacak.
Rikas zengin mi?
Bir süre istirahat edin.
Arkadaşlar bir dakika şimdi.
Biz sizi içeriden çıkarırız.
Bir dakika, ortalık şimdi iyicene karıştı. Kamera adamlar yoksa. Tamam, kamera adamlar zengin değil şu an.
Polat'ın babasını kaçırdı.
İyi girdim ben ya.
Polat'a ulaşamıyorum.
Kamera arkadaşlar durun.
Beni ne ilgilendiriyor bu?
Gizem. Gizem abi gizem.
Ben mafya babası.
Zengin demek şöyle istiyor olabilir. Arkadaşlar. Google'a giriyorum yine.
Uzlaşma talep ediyorum.
Şöyle olabilir. Kamera adamlar bir sürü asker çıkartırsa zengin olabilir arkadaşlar.
Bir yerde canını bekliyoruz efendim.
Dikası Google'a arattım ve zengin anlamına geldi. Yani kamera adamlar bir sürü yeni asker
O zaman Brute'u ulaştır. Babasıyla uğraşmasın, oğlunu yok etsin.
üretebilir de yani böyle çok zengin olabilir askerleri üreterek. Tabii gerçek anlamda zengin. Zengin olamayacak ki paralar o kadar ay gibi olmayacak. Para olmuyor tabii. Biliyorsunuz hep hiçbir bölümde şey olmamıştı. Para falan olmamıştı. Ama zengin anlamında ne demek istiyorsun? Bir şey söyleyeyim mi? Kamera adamlar çok, çok bir sürü yeni asker üretecek. Öyle olabilir. Şimdi arkadaşlar gelelim teoriye. Gelelim teoriye değil mi? Geldik teoriye. Şimdi aslında çok teoride yok. Birkaç söyleyeceğim şey böyle bir şeyin çıkış gibi geldik bölümün çıkışı gibi. Burada kameradan askeri. Arkadaşlar şimdi kamera Titan bir sonraki bölümde He-Man'e saldıracak. Ya da
Yok, ben iyiyim burada.
aslında izlememize de gerek yok. Ya da söyleyeyim mi arkadaşlar? Ya da dur şöyle ilerleteyim bunu ya pislik gibi durdu. Heh. Ya da arkadaşlar kamera adamlar bölümüne baskı yapacak. Ya da kamera Titan bir sonraki bölümde kırmızı Titan'la savaşacak.
Zaten dayı uyuyor.
Ve TV Man, bence TV Man de onun arkasından eşeği alacak. Yani TV Man'e ya da şöyle. Kamera Titan bence arkadaşlar şöyle diyeyim.
Niye yolladı
Kırmızı Titan'la kapışacak söyleyeyim net. Hadi bu sefer arkadaşlar kusura bakmayın. Ama bak bu sefer net. Bak, net savaşacak. Tam ben sadece tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani olmayabilir. Teori sadece bu.
Yukarıdan emir
Her neyse arkadaşlar bu gibi tutup videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.